Önceki bölümlerde Peygamberimizin gençlik yıllarındaki dürüstlüğünü, güvenilirliğini ve Mekke'de nasıl Elemin olarak tanındığını konuşmuştuk. Şimdi ise Risalet öncesi hayatındaki en kritik dönüm noktalarından birine geliyoruz. O yıl Kabe büyük bir sel baskınıyla zarar görmüştü. Kureyş kabileleri Allah'ın evini yeniden inşa etmeye karar verdi. Ama bir şartları vardı. Bu inşaatta sadece helal kazanç kullanılacaktı. Faizden, fuhuştan, haksız kazançtan gelen tek bir dirhem bile Kabe'ye dokunmayacaktı. İnşaat hızla ilerledi. Ama sıra Hacerül Esved'i yerine koymaya geldiğinde Mekke'nin huzuru bir anda bozuldu. Her kabile bu şerefi kendine istiyordu. Biz koyacağız diye sesler yükseldi. Kılıçlar çekildi. Mekke iç savaşın eşiğine geldi. 3 gün boyunca hiçbir çözüm bulunamadı. Sonunda yaşlı bir bilge şöyle dedi: Kabe kapısından ilk kim girerse hakemimiz o olsun. Sabah olduğunda herkes bekliyordu. Kapıdan içeri giren kişi peygamberimizdi. O zamanlar henüz peygamber değildi. Ama herkesin tanıdığı o güvenilir insan Elemin idi. Onu görür görmez kalabalık derin bir nefes aldı. Bu Elemin, o neye hükmederse doğrudur. Peygamberimiz sakin bir şekilde yere bir örtü serdi. Hacerül Esved'i örtünün ortasına koydu. Sonra her kabile reisinden örtünün bir köşesine tutmasını istedi. Böylece herkes bu şerefe ortak oldu. Ardından taşı kendi elleriyle aldı ve yerine yerleştirdi. O gün Mekke büyük bir savaştan kurtuldu ve Peygamberimiz daha peygamberlik gelmeden önce bile toplumunu bir felaketten kurtaran bir lider olarak yükseldi. Bu olay, Elemin isminin neden ona verildiğini tüm Mekke'ye bir kez daha hatırlattı.